Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın on yedi yaşındaki oğlu evinde tabancayla vurulmuş halde yaralı olarak bulundu. Olay Muratpaşa ilçesine bağlı Fener Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre C H P'li Muratpaşa Belediyesi'nin üç dönemdir başkanı olan Ümit Uysal'ın oğlu E U, evlerinin banyosunda başından tabancayla vurulmuş halde bulundu. Genci kanlar içerisinde gören yakınları kendi imkanlarıyla yakındaki özel bir hastaneye götürdü. Bilinci açık olarak hastaneye giriş yapan E U ameliyata alındı. Olayı duyan C H P parti yöneticileri ve belediye personelleri hastanenin acil servisine gelip beklemeye başladı. Ameliyata alınan E U'nun hayati tehlikesinin bulunmadığı ve tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Toplantı için İstanbul'a giden Başkan Uysal ise haberi alır almaz ilk uçakla Antalya'ya yola çıktığı öğrenildi. Öte yandan Antalya Emniyet Müdürlüğü olayla ilgili yazılı bir açıklama yayımladı. Açıklamada sekiz Kasım iki bin yirmi dört günü bazı sosyal medya hesapları ve basın yayın organlarında Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın oğlu evinde başından vurulmuş halde bulundu başlıklı haber ve paylaşımlar yapıldığı görülmüştür. sekiz Kasım iki bin yirmi dört günü ilimiz Muratpaşa ilçesinde bulunan özel bir hastaneye başından silahla yaralanmış bir şahsın intikal ettirildiğinin öğrenilmesi üzerine Emniyet Müdürlüğümüz birimlerince yapılan çalışmalarda yaralı şahsın E U U olduğu ve intihar girişiminde bulunduğu tespit edilmiş, tedavisinin devam etmekte olduğu belirtilmiştir denildi. Başkan Uysal da sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada oğluyla ilgili iyi dileklerini ileten, dua eden herkese teşekkür ettiğini belirterek başarılı bir ameliyat geçirdi. Önümüzdeki yetmiş iki saat çok önemli. Şu an bir baba olarak duygularımı ifade etmem mümkün değil. Kamuoyunun anlayış göstereceğine inanıyor, kalbi bizimle olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum dedi.